Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda tekrar Ebru ile beraberiz. Hatırlarsanız geçtiğimiz günlerde Ebru ile beraber lisans eğitimi tarafını konuştuğu bir video çekmiştik. Şimdi Ebru'nun yüksek lisans eğitimi tarafıyla tekrar karşınızdayız. Ebru'cum, seni tanımayanlar, bu videoya ilk defa karşılaşanlar için çok kısaca kendini tanıtmanı rica edeceğim öncelikle.
Tabii. Ben Ebru Yıldırım. Ollang adında bir medya çevirisi alanında startup'ımız var. Marmara Tercümanlık mezunuyum. Sorbonne Üniversitesi İnsan Kaynakları Yüksek Lisans mezunuyum. <laughs> Evet öyle.
Böyle. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyoruz.
<laughs> Başarılar diliyorum. <laughs>
<laughs> Şimdi Ebru, ilk olarak şunu sormak istiyorum.
Hı hı.
Yüksek lisans yapmaya nasıl karar verdin? Nereden esti?
Hı hı. Ee, üniversite son sınıfta IKEA'nın trading alanında çalışıyordum. Tamamen aslında buradaki IKEA mağazalarıyla alakasız İsveç'e raporlayan ve buradan ürün alım satımı yapıp yurt dışına gönderen bir şirket, yani ihracat şirketi gibi düşünebiliriz. Ee, Orada da yani şirketin yüzde ellisi yabancıydı. Kanadalı, İsveçli vesaire ve e, benim kariyerim anlamında bana aşırı derecede yardımcı olmuşlardı. Özge diye bir mentorum vardı benim. Bana şu anki bildiğim her şeyi öğreten insan diyebilirim. Çok seviyordum Özge'yi, Özge Ülgen.
Selam Özge.
Selamlar Özge buradan.
<laughs>
Ondan sonra o bana dedi ki sen neden yüksek lisans yapmıyorsun? Çünkü iş hayatında hani tercümanlıkla direkt iş hayatına girmek senin için zorlu olabilir dedi. Bunun yerine gidip işletme ya da işte bununla ilgili alanlarda bir şeyler yapabilirsin falan dedi. Ben de tamam dedim. O sırada gittim, yani Şubat ayı gibiydi. Üniversite son sınıfta Şubat ayı gibi ya da Ocak'tı, yani o da kış dönemiydi. Bütün Fransa'daki okullara başvuruda bulundum. E, Fransızcam benim ikinci yabancı dilimdi ve çok sevdiğim bir dildi. Onun için Fransızcamı daha da iyileştirmek istedim. Temel sebebi buydu.
Bir sonraki sorumda neden Sorbonne'du?
Avrupa'ya... <laughs> Tamam.
Aslında biraz açıklıyor.
Aynen. Ondan sonra aslında yüksek lisans yapmaya böyle karar verdim. Yönlendirme neticesinde sadece yabancı dilin e, iş hayatına yeterli olmayacağını düşündüm. Tercümanlık mezunu olmanın ve yanına ek bir şeyler yapmak istedim. Ve birazcık aslında ne yapacağımı tam bilmiyordum ve bunun bana bu sırada düşünme için yeterli vakti vereceğinden de emindim.
Hı hı.
O yüzden yüksek lisans yapmaya karar verdim.
Süper. Peki neden Sorbonne ve neden insan kaynakları?
İlk aslında benim yüksek lisansım Sorbonne'da değil. Üniversite d'Orléans diye bir yerde birinci master'ımı yaptım. Fransa'da ya da Avrupa'da sistemler böyle diyebiliyorum ben. Her yerde böyle. Master bir, Master iki diye ayrılıyor. Birinci master, ikinci master diye. Her master iki yıllık değil.
Hı.
Hatta hiçbir master iki yıllık değil. İşte evet, bir yıllık master'dı.
O bir yıllık master mıydı?
İlk master'ım da e, Üniversite d'Orléans'da, yine Fransa'da, yani bir saat mesafede Paris'e, öyle bir yerdeydi. Ben aslında Fransa'da bir sürü yere başvuru yaptım. Yani Lille, Marsilya'ya bir sürü yere başvuru yaptım. Daha sonra işletme alanında Üniversite d'Orléans'dan kabul aldım. Bir yıl orada okudum. Çok keyifliydi ama büyük şehir olmadığı için kendimi böyle uzak hissettim. Hani alışmışız hep böyle iş hayatının içerisinde olmaya.
Hı hı.
Çünkü ben şeyi seviyorum. İş hayatıyla teoriyi birleştirmeyi çok seviyorum. Çünkü okulda öğrendiğim bilgileri uygulayamadığımda bir anlamı olmadığını hissediyorum hep.
Hı hı.
Tercümanlıkta da bu böyle olmuştu. Onun için Paris'e gitmeye karar verdim. Ve Sorbonne Avrupa'nın en iyi okullarından birisi. Hatta dünya sıralamasında da var diye biliyorum. Yani eskiden çok daha iyiymiş ama yeni okullar çıktıkça sıralamada geriliyor birazcık.
Tabii tabii. Hı hı.
Ama anlaşmalar yapıyor. İşte H E S diye bir okul var orada, EDHEC var, Business School falan. Onlarla anlaşmalar yaparak programı daha da iyileştiriyor.
Ama benim gözümde Sorbonne çok ayrı bir öneme sahipti. Bence şey önemli. Mesela sen Boğaziçi videonda anlatıyorsun onu. O manzarası, İstanbul'da olması, yani ortamı, o kampüs, Kuzey kampüs.
Özgürlük demekti benim için.
Evet, senin için özgürlük demek. Benim için de aslında tamamen o Fransa'da, ya Sorbonne Üniversitesi'nde okumak tamamen kültür, işte iyi bir şeyler yapma, dünyanın merkezinde olmak gibi hissettiriyordu bana Paris'te.
Evet. Sorbonne Paris'te değil mi?
Ve oraya girmeyi çok istiyordum zaten ve ben ilk Sorbonne'a geçiş yapacağım dediğimde herkes bana şey dedi, ya kabul almazsın, çok zor orası, mülakat süreçleri çok zor, yapamazsın falan diye.
Bana da öyle dediler. <laughs>
<laughs> Fransızca ikinci dil olanı almıyorlar, yani Fransızcan yeterli olmuyor, böyle şeyler söylemişlerdi. Ben de onun için başvuru yaparken hiç kimseye söylememiştim, ailem dahi. Çünkü olmazsa utanırım belki falan, yani herkese söyleyince büyüsü bozulacakmış gibi gelmişti. Biraz gizli saklı başvurdum. Sonra kabul aldığımda tabii ki sevinç kıyamet. Sorbonne'da böyle bir şey vardı yani beni çok motive et, etmişti. Keza bir yıl efsane bir eğitim yılıydı. Ben üniversiteden çok Sorbonne'u hep anlatırım. Benim asıl okulum o gibi hissederim. Ki çok kalıcı arkadaşlıklarım da oldu oradan.
Peki, peki bu iki yüksek lisans arasında çalıştın mı? Neler yaptın?
Ben üniversite Orléans'dayken e, freelance olarak çeviri yapmaya devam ediyordum.
Hı hı.
Fransa'da, yani Sorbonne'daki yüksek lisansa başladığımızda aslında program harika bir şey. Fransa'da eğer yüksek lisans yapıyorsanız apprentissage diye bir sistem var. Alternance veya apprentissage diye geçiyor. Yani iki hafta staj yapıyorsunuz ya da bir çalışıyorsunuz, aslında para alıyorsunuz. Bir hafta okula gidiyorsunuz full time.
Hmm.
Ve bu program aslında tamamen sektörde hangi alanda, lojistik mi, İ K mı, marketing mi, hangi alanda yaparsanız yapın tamamen sektördeki profesyonelleri getiriyorlar okula. Çok teorik olmuyor.
Hı hı.
Benim programım, yani benim yüksek lisansım ikincisi öyle bir programdı bu arada. Teoriyle e, uygulamanın çok güzel mix edilmiş bir haliydi. Mesela L'Oreal'e proje yapmıştık altı hafta boyunca. L'Oreal'in İ K uzmanlarıyla çalışmıştık. Ve orada herkes bir iş bulmak zorunda ve o işi okul sağlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani sağlıyor demeyeyim, okul destek oluyor.
Hı hı.
Zaten e, Sorbonne'da olduğunda Fransa'daki bütün en iyi top employer'lar hep peşinizde. Yani siz daha bir yere görüşmeye gitmeden kabul alıyorsunuz. Yani evet, gerçekten güzeldi.
Çok iyi. <laughs>
O sırada da işte ben L'Oreal'den teklif almıştım ve e, Eurotunnel'den teklif almıştım. Euro İ K için, İ K e, danışmanlığı gibi bir şeydi.
İnsan kaynakları için mi? Hı hı. Hı hı.
Ve e, aslında Eurotunnel'de hem İngiltere hem de Fra- Fransa'da çalışma imkanı buldum. Londra, Paris geziyordum sürekli ve çok hoşuma gitmişti. Kendimi çok böyle önemli ve güzel işler yapıyor gibi hissediyordum. O yüzden yani bence Fransa'daki yüksek lisans programları gerçekten çok değerli ve iş imkanı muhakkak sağlıyor. Zaten mezun olur olmaz full time işe girmek asla yok orada.
Hı hı.
Yani gerçekten yok. Alternans ya da apprentissage yapmak zorundasınız.
Hı hı.
Stajyerlik farklı orada. Stajyerlik aslında lisans döneminde yapılan şey. Yüksek lisansta da apprentissage oluyor.
Hı hı.
Stajda o farklı. Yani staj haftada iki gün gibi mesela.
Anladım.
Ama alternansta da apprentissajda iki full hafta gidiyorsun ve okulla merge ediyorsun.
Anladım. Süpermiş.
Bayağı keyifli. <laughs>
Peki, Sorbonne'a başvuru süreci nasıldı? Böyle sınavlara girmen vesaire gerekiyor muydu?
Hı hı.
Ve sence seni neden aldılar?
<laughs> Ee, sınav falan yoktu. Çünkü Master biri bitirdiğim için aslında geçiş gibi kabul ediyorlar. İkinci master'ına başvuru yapıyorsun gibi.
Hmm. Hı hı.
Bir sürü evrak şeyleri var. Proje, küçük bir paper gibi bir şey yazıyorsun.
Hı hı.
Onlar var. Yani aslında paperwork tamamen. Yani evrak dolduruyorsun. İşlemler o. Beni neden kabul aldılar? Birincisi o motivational essay yazdırıyorlar. Motivational essay'de ben aslında e, tercümanlıkta olsun veya işte e, işletme okuduğum zamanda olsun İ K'nın önemini ve aslında people management'ın şu anda e, her şeyin başında olduğunu çok güzel vurguladığımı hissediyorum ki bence öyle de hala bunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani şimdi sorsanız tekrardan İ K, Türkiye'deki İ K algısı bence çok yanlış. Sanki sadece birini bulan gibi. Aslında people management bence yaptığımız işlerin merkezinde. Ben bugün kendi şirketimi yönetirken bile yaptığım şey people management, customer management, yani tamamen bu. Onu çok güzel anlatabildiğimi ifade ediyorum. Çünkü istedikleri oydu. Mesela senin Harvard mülakatında yine ben onu dinlemiştim.
Hı hı. Evet.
Ne istediklerini tam olarak veriyorsun onlara ve soruda onu soruyor sana. Yani sen neden H R istiyorsun? Daha sonra birinci motivasyon mektubu ikinci mülakat oluyor ve mülakatta kurul önüne çıkıyorsun. Ve orada tekrar sorular soruyorlar. İşte neden lojistikte çalıştın ama İ K istiyorsun? Neden Orléans'ı bırakmak istiyorsun? Neden işte Paris'e gelmek istiyorsun? E, burayı bitirdikten sonra sen İ K'da ne gibi yenilikler katmayı düşünüyorsun? Sence İ K'nın en çok hangi alanı farklı? Mesela işte employer branding var, recruitment var, ondan sonra people management strateji var, succession planning, bir sürü.
Hmm.
Sen hangisinde kendini fit görüyorsun ve neden? Bunu açıkla bize. Şirketindeki İ K örneklerinden bize örnekler verebilir misin? Neydi seni en çok işte hoşuna giden veya değiştirebileceğin şeyler nelerdi falan gibi böyle çok sektöre yönelik şeyler sormuşlardı. Sonra o da bitti. Beni üçüncü mülakata bir daha çağırdılar bu arada. Normalde ikinci mülakatta çoğu insana karar vermişler. Bir tek beni tekrar çağırdılar. Ben de gittim ve şey dediler: Bir tek sende kararsızız. Ee, herkes belirli.
Bizi ikna et.
Evet, ondan sonra ve tamamen öyleydi. Yani bizi ikna et. Neden seni alalım falan diye. Ve zaten o mülakatta çıktığımda üzerimdeki tişörtüm, gömleğim, hatırlamıyorum ne giydiğimi, sırılsıklam olmuştu. Çünkü o kadar istiyordum ve o kadar terlemiştim. Ve orada da tamamen şeyi anlattım. İnterdisipliner alanları ben nasıl uygulayacağım ve gelecekte people management olayını nasıl değiştireceğim, bunu anlattım. Yarım saat falan sürdü bu arada. O görüşme çok uzun sürdü. Ve bittikten sonra şey dedim, herhalde olmayacak yani niye şüpheye düştüler ki?
Hı hı.
Bak herkesi kabul etmişler. Ya şüpheye düşüyorsan olmayacak demektir falan dedim. Aradan sonra üç dört saat geçti, call geldi.
Ay çok iyi.
Ve e, seni görmekten mutluluk duyuyoruz, jüriyi çok etkiledim falan gibi böyle bölüm asistanı vardı. Bella Ferragini diye bir kadın. Ve kabul aldığımı söyledi ve aşırı mutlu oldum. Zaten o andan sonra yerimde duramadım. Ama e, mülakatlarda bence kendini ifade etmek en önemli nokta. Ben orada onu gördüm ve çok çok önem veriyorlardı. Sonuçta bir İ K'cısın, kendini ifade edemiyorsan bu okulda neler yapabilirsin?
Evet.
Yani bizim en önemli yapabileceğimiz şey bu. İyi iletişim, iyi ifade etme ve iyi yönetme, relationship management gibi.
Evet.
Çok doğru yani aslında Harvard'ın sürecine de bence bayağı benziyormuş. Orada da işte hikayeni okuduk, senden etkilendik. Birincisi bu hikaye doğru mu değil mi onu anlamamız lazım.
Hı hı.
Yaptım dediğin şeyleri gerçekten yaptın mı?
Hı hı.
İkincisi de sen bu okula ne katacaksın? Dilin yeterli mi bunun için ve kendini iyi ifade edebiliyor musun senin de dediğin gibi. Gerçekten bunlar inanılmaz kritik beceriler arkadaşlar.
Evet.
Yani ne yaparsanız yapın, doktor da olsanız, hemşire de olsanız, bu şekilde iş hayatına kendinizi hazırlıyor da olsanız gerçekten edinmeniz gereken becerilerden biri bence mutlaka.
Evet. Kesinlikle katılıyorum.
Böyle şey lüksünüz yok yani. Ben iletişimde iyi olmayacağım.
<laughs> Yok.
<laughs> Öyle bir şey yok yani gerçekten.
Evet. Çok iyi İ K yaparım ama asla iletişim kurmam.
Evet.
Mm-mm.
Evet.
Hele günümüzde asla.
Mesela, mesela matematikte çok iyi olmayabilirsiniz. Belki okey olabilir ama iletişim değil yani.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki, çok gelen sorulardan biri. Sorbonne'da burslu mu okudun ve bunu nasıl finanse ettin? Eğer burslu okumadıysan.
Evet, burslu okudum. Program ücretliydi. Kabul aldıktan sonra zaten aklıma o düştü. <laughs> Şimdi burasını nasıl halledeceğiz diye. Ama zaten söylemişlerdi. Bu alternans dediğim programın bir güzel yanı da kabul almanız çok önemli. Çünkü o şirket sizin paranızı ödüyor okula.
Ha.
Aynen öyle ve benim paramı da şirket ödemişti. Sonra ben zaten haldır uldur aprantisaj bulma çabalarına giriştim. Ve bir sürü online mülakat ayarladım. Her yerle görüştüm. Ya zaten çok güzel şirketler var Paris'te. Ve Paris'te olması tercih sebebi çünkü sonuçta orada yaşıyorsun. Yani başka yere gidemiyorsun.
Hı hı.
Ve evet burslu okudum ve genelde aprantisaj, eğer aprantisaj bulamıyorsanız parayı ödemek zorundasınız.
Hmm.
Şükürler olsun ki buldum ama zorlu bir süreçte o şey iş bulma, mülakat, kabul bilmem ne falan. Kendimi çok böyle eksik ve özgüvenimin düştüğü bir zamandı. Ama e, yani Fransa'daki sistemlerde aprantisajı bulduğunuzda size paranızı, yol paranızı, yemek paranızı her şeyi ödüyorlar. Ben o zamanın parasıyla bu arada onu da söyleyeyim çünkü şu anda çok hayali bir para olduğunu düşünüyorum. üç bin euro kazanıyordum aylık.
Süper yani.
<laughs> Evet.
Bu vesileyle tekrardan tebrik ederim.
Evet.
<laughs> Gerçekten çok ilham verici bir hikaye değil mi ya?
Teşekkürler ama şu an
Yani önceki video da çok iyiydi. Bu da çok iyi gerçekten.
<laughs> çok teşekkür ederim.
Üçüncü videoyu hayal edemiyorum. Şey derler ya, Allahu Ekber dağlarına çıkarıyor çıtayı.
Çok teşekkür. Estağfurullah, estağfurullah. Ben ben de senin videolarını her izlediğimde aynı ilhamı ve motivasyonu buluyorum.
Teşekkür ederim.
Ya süper şeyler yapıyor, ne kadar güzel. Hep böyle düşünüyorum ve daha motive oluyorum. Çok net söyleyeyim.
Süper. Kadın kadının kurdu değil. Görüyorsun.
<laughs> Evet, kesinlikle.
<laughs> Evet, yani ayak kaydıracak olduktan sonra kadın da erkek de yapıyor bunu. Yani o bence gerçekten insanın kendisiyle barışmamasıyla ve özgüven problemleriyle ilgili bir şey.
Evet, evet,
Yani kendine tehdit olarak görmedikten sonra başkasının başarılarından ilham almak gerçekten inanılmaz kolay ve aslında karşı taraftan öğrenecek o kadar çok şeyiniz var ki yani ayak kaydırmaya çalışarak bence kendi potansiyelini insan aşağı çekiyor.
evet, evet. Gereksiz bir e, enerji israfı bence.
Evet ve ben yani gerçekten o insanların hayatta yani başarılı olduklarını da görmedim.
Ya ben de görmedim. Çok net söylüyorum. Bir de şey daha güzel.
Evet.
Ben şunu fark ettim. Bir söz var ya, bir mum diğer mumu yakmaktan ışığında hiçbir şey kaybetmez.
Evet.
Gerçekten de düşünün yani yakıyor ve ışığı aynı devam ediyor.
Evet.
Hatta bir sürü mum birikiyor arkaya. Ben onu...
Evet, süper.
<laughs>
Seni Sorbonne'a geri getiriyorum.
Tamam.
Sence Sorbonne sana neler kattı?
<laughs>
Ne faydalarını gördün?
Ya ben Sorbonne'da büyüdüğümü hissettim. Yani çok hep bunu söylüyorum.
Çok güzel.
Ben büyüdüm yani. Çünkü üniversiteye on yedi yaşında başladım. yirmi yaşında bitirdim. Sonra evet yani böyle, böyle garip bir şey oldu.
Çok hızlı.
Sonra yüksek lisansa başladım. Birincisi yirmi bir yaşında, yirmi iki yaşımda Sorbonne'daydım. Gerçekten böyle birçok şey deneyimlediğim, insanları tanımaya başladım. Mesela eskiden hep şeyi, böyle birinin yanındayken hep tebessüm etmeliyim, hep gülmeliyim ya da hep biriyle olmalıyım. Tek başıma bir kafede oturmak awkward gibi gelirdi bana. Yani böyle evet, evet, evet yalnız başımaymışım gibi ama onun böyle güzelliğini fark ettim.
Ayıp gibi böyle sanki arkadaşın yokmuş gibi falan.
Kendime vakit ayırma, kendimi fark ettim. Kendimi tanıdım orada. Ya tabii kattığı teorik ve güzel insanları çok böyle başka bir yere konumlandırıyorum. Çünkü gerçekten büyüdüğümü hissettiğim dediğim şey bu. Çünkü Fransa'da herkes mesela bir kafeye gider, açar bilgisayarını, çalışır veya açar kitabını okur. Mesela bir yerde kitap okumak ben mesela kendim eziklik gibi görürdüm mesela. Niye? E, gider evimde okurum mesela. Parkta bahçeye hiç gidip tek başıma oturmazdım. Fransa'da bunu çıkıp uzun uzun tek başıma yürüyüşler yapmaya başladım. Kendimi fark etmeye başladım. Kendimi sevmeye başladım. Onun için aslında Sorbonne'un bana kattığı en güzel şey büyüttü beni. Bir de mesela yalnız başıma çok şey yapmaya başladım. Mesela şehirleri gezmeye başladım. Farklı Fransa'nın bölgelerine gitmeye başladım. İş için tek başıma Londra'ya gidiyordum. Eskiden böyle sanki birisi yanımda olmadığında bir business'ı, bir işi halledemezmişim gibi hissediyordum.
Hı hı.
Ama sonra bana dediler ki işte toplantı var, Londra'ya gideceksin yarın. Böyle hiç panik olmadım. Çünkü panik olduğumda kötü hissedeceğim. Sonra tamam dedim ve bu normalmiş gibi çantamı toparlayıp, aynen her zaman çantamı toparlayıp, takımımı giyip Londra'ya gidip toplantıya katıldım ve o beni büyüttü mesela.
Her zaman yapıyormuşsun gibi. <laughs>
Başka bir insan oldum.
Kaç yılında yapmıştın yüksek lisansı?
iki bin on üç.
Ben de iki bin on dörtte Erasmus yaptım ve ben de benzer şeyleri Berlin'de hissettim. Böyle o kadar tüylerim diken diken oldu ki.
Evet, evet.
Yani tabii ki yani Türkiye'de de Boğaziçi'de, Marmara'da aslında özgür okullar, özgürlükçü okullar İstanbul'da vesaire.
Hı hı, hı hı.
Ama bu Avrupalı kafası, yani bu daha bireysel, daha kendi başına zaman geçirmekten memnun ve mutlu olan insanları gördükçe ben de gerçekten o şekilde zaman geçirmeye başladım.
Evet.
Gerçekten yani imkanınız varsa, yoksa da zorlayın kesinlikle.
Evet. Evet.
Avrupa insana çok şey katıyor bence. Hani böyle şeyler var ya, Avrupa görmüş falan.
Evet, evet, evet.
Onu gerçekten bence öyle bir şey var yani.
Evet.
Peki, e, Sorbonne'a kabul alma sürecinde sence senin üniversitede yaptığın ya da ilk master'ında yaptığın ve seni öne geçiren şeyler oldu mu?
Bence oldu. Kesinlikle ben hep çalıştım. Yani üniversiteye başladım, hep çalıştım. <laughs> Ve bence bu çok önemli. Ne iş yaptığın değil. Yani mesela gittim tercümanlık yaptım. Berlitz Language School diye bir yer vardı Caddebostan'da. Orada öğretmenlere asistanlık yapıyordum. İşte fotokopi çekiyorum, dersleri hazırlıyorum. İşte öğrenciler e, hoca gelmeden önce onlara practice yaptırıyorum aslında.
Hı hı.
Ve çok yoğun çalışıyordum yani. Gece on, sabah dokuz falan çalışıyordum. Çok az para alıyordum yani. Sonra oradan çıktım. Hep yeni yerlere başladım. Mihmandarlık yaptım. U iki konserinde çalıştım. Böyle bir sürü güzel şey yaptım.
Ve bu da benim farklı alanları görmemi sağladı. Ne yapmak istemediğimi çok iyi biliyordum artık yani. Ben mesela İngilizce öğretmeni olmayacaktım. Çünkü özel ders de vermiştim harçlığımı kazanmak için haliyle. İki tane küçük öğrencim vardı dünya tatlısı ama ben değildim. Çünkü sürekli ben business hayatında olmak istiyordum, iş hayatında olmak istiyordum ve bunu teyit etmiş oldum. Ve bence Sorbonne'da benim bu kadar alanı görmem, ne yapmak istemediğimi bilmem bence çok şey kattı.
Ben de hep şey diyorum, yani eğer böyle kariyerinize yeni başladığınız zaman iş beğenmezseniz birkaç sene sonra yine oradan başlamak durumunda kalacaksınız.
Kesinlikle.
O nedenle yani gerçekten ne kadar erken başlarsanız o kadar iyi ve egoyu bence kapıda çıkarıp asmak gerekiyor bir ceket gibi.
Evet.
Konuşurken, muhabbet ederken fark ettik. İkimiz de mesela çok büyük şirketlere yabancı ekipleri yurt dışından geldiği zaman rehberlik yapmışız.
Evet.
Ve gerçekten hani çok cüzi bir ücret alıyorsun belki ama çok iyi şirketlerde üst düzey yetkililerle tanışma, görüşme şansın oluyor ve gerçekten hem kendi işte İngilizce pratiği anlamında da, işte cep harçlığı anlamında da, network'ünü ilerletme anlamında da gerçekten inanılmaz fırsatlar.
Evet. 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 Ya network'ün önemini biz anlamıyoruz. Yani mesela bir şirket ilan veriyor, stajyer arıyor ve ücret vermiyor ve buna bu ne ya işte ben bu kadar iş yapacağım bana hiçbir şey verilmeyecek mi gibi düşünebiliyor öğrenciler. Mesela bize de işte mailler geliyor vesaire. Halbuki onun ona kattığı değer o para değil zaten. Yani atıyorum dört yıl sonra beş yıl sonra sen o kadar güzel, o kadar kaliteli bir iş yapmışsındır ki oradaki yöneticinin aklında kalmışsındır. dört, dört yıl sonra seni arar tekrar. Benim böyle böyle bir pozisyonum açık, gelir misin diye. Çünkü ben buna çok şahit oldum. Yani dört yıl önce tanıdığım insanlar ya benim şu an yaptığım müşteriler ya çalıştığım müşteriler bu arada çok uzun zaman önceki networklerim. dört yıl sonra bana iş vermeye başladılar.
İnanılmaz.
Kesinlikle inanılmaz ve o insanların da pozisyonları değişti. Onlar da daha alt pozisyonlarda üstte yani yetkileri olduktan sonra şey yaptılar. Asla hiç kimse hayatınızda küçümsemeyeceksiniz. Ben şeyi görüyorum bazen çünkü böyle ego şeyi görüyorum. Ya ben çok bilgiliyim çünkü ben işte atıyorum koç mezunuyum falan gibi şeyler görüyorum. Hiç gerek yok. Yani ben hala yapmıyorum. Mesela birisi bir stajyer geliyor, onu bile dinliyorum. Çünkü öğrenecek çok şeyim var hala ve böyle yaşım ilerledikçe ne kadar hiçbir şey bilmiyorum gibi olmaya başladım. Bu da garip bir süreç aslında ama deneyimlemek çok keyifli.
Peki Ebru'cum, son sorumuz, bu bölümün son sorusu.
Tamam.
Dil öğrencilerine ne tavsiye edersin? Genel olarak böyle konuşmamız esnasında çok fazla tavsiyeden bahsettik aslında ama şöyle bir altın tavsiye senden dinleyebilir miyiz?
Hı hı. <laughs> Her zaman dinlemek ve öğrenmeye açık olmak bence dilin, yani dil öğrencilerinin en önemli şeyi olmalı. Hep böyle yani acaba işte en yüksek puanı almak çok mu önemli vesaire gibi şeyler geliyor. Ee, yani Japonca bizim bu yıl çok ihtiyacımız olan bir dil oldu. İsveççe, İsveççece aradık. Romence dili bilen aradık. Ne yaparsanız yapın bir şeyi çok iyi yapın. Yani o kadar iyi yapın ki hani çok niş bir şey olabilir ama o işi siz iyi yaptığınız için İnsanlar ne yapıyor, ne ediyor sizi buluyorlar. Dilde bence bu çok önemli. İngilizce bilmek değil, sizin elinize bir doküman geldiğinde onu çok iyi araştırmak, çözümlemek ve karşı tarafın istediği şeyi sunabilmek çok önemli. Onun için birincisi her zaman öğrenmeye açık olun. İkincisi bir şeyi yapın ve çok iyi yapın diyorum.
Süper. Ben de yani harfi harfine katılıyorum. Çok teşekkür ederiz. Bu bölümün de sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
Üçüncü bölümümüz Ebru'nun girişimcilik kariyeri hakkında olacak. Ebru'nun bu arada harika bir çeviri şirketi var. Onun detaylarını da eğer dinlemek isterseniz üçüncü bölüme bekleriz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız ve henüz kanalıma abone değilseniz abone de olabilirseniz burada veya burada. <laughs> Bunu sürekli karıştırıyorum.
<laughs>
Ee, beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ebru'ya tekrar çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. <laughs>
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Peki.